Hepinize merhabalar arkadaşlar. Brainrot'u Tsunami'den kurtardığımız oyuna yeniden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle hızımızı biraz yükseltelim. Sanırım güncelleme gelmiş. Evet, güncelleme gelmiş. Arkadaşlar oyuna yeni iki tane etkinlik gelmiş. Daha doğrusu bir tanesi gelecek. Bir tanesi admini kötüye kullanın diye sanırım bir tane etkinlik gelmiş. Diğeri de etkinlik çarşamba günü sanırsam, evet. 21 Ocak çarşamba günü gelecek. Eğer admini kötüye kullanımı oynamamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hadi oyunumuza başlayalım. Hemen şöyle biraz hızımızı yükseltelim ama paramız var mı? Yok. Hangisi bizim? Bu. Tamam, şöyle biraz para toplayalım. Evet, şöyle. Şöyle. Hemen biraz petlerimizi toplamaya başlayalım. Yıldırım geliyor ama bir şey olmaz. Arkadaşlar bir dahaki videoyu sanırım Brainrot'ların normal City Secret, yani bu hali Tsunami ailesinin normal düz halini çekmeyi planlıyorum. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ne geldi ya, ne oldu? Bir anda ekran değişti. Bu ne? Allah Allah. Parkur Allah. Parkur mu yapacağız burada, ne oldu ya? Bir girelim bakalım, merak ettim. Ne oluyor burada şimdi? Görelim bakalım. Ne oluyor lan? Acaba yolun sonu nereye gidiyor? Geldik. Yani Lucky Block. O ne ya? Allah Allah. Enteresan. Lucky Block ne ola ki? Neyse biz secret'ları alalım derken hızlı geliyormuş. Hemen. <coughs> Aa. Aa. Envantere gelmiş lan, daha yeni görüyorum. Açalım bakalım. Neymiş? Evet, açıyorum. Açtım. Açılıyor. Bu ne? Oo, gizemli geldi. Gizemli geldi. Vay be.
Vay. Gizemli geldi ha. Bakalım. Tabi bu petlerden hatta şu 3 tanesi 4 tanesi mi ne bazıları verdi de. Bu benim ilk kendim çıkardığım pet diyebiliriz. Koyduk bakalım. Satabiliyor muymuşuz? Allah, satabiliyoruz mu bunları ya? Oyun güncellenmiş cidden, bazı yenilikler yapmışlar. Şöyle seviyesini yükseltelim biraz. Hemen şöyle biraz hız satın alalım. Hız. Tamam. Hadi gidelim. Biraz daha secret toplayalım. Hatta brain root. Hemen dal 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 dal. Evet. Yıldırım süper yavaş. Yıldırım süper yavaş. Süper yavaş. <laughs> Süper yavaş. Yıl orta. Orta. Ama bir gelmeyene gideyim ya. Yıldırım ha maşallah. Yıldırıma boğdular bizi. Yavaş. Yavaş. Git. Git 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 git. Tamam. Biraz riske gireceğim bakalım. Şu yıldırım gitsin. Yetişemeyiz. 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 Allah'tan hızımız yüksek ya. Orada 105.000 var değil mi? Yetişir miyiz, yetişir miyiz, yetiştik. Yani arkadaşlar ben nasıl envantere gelmiş hiç göremedim. Bu gizemli 400.000. İşimize yarar mı ki? Yaramaz ya. Daha iyileri varsa tabii. Anam. 200 400. Arkadaşlar bir şey soracağım bir de eğer biliyorsanız tabii. Bu buradan sonra başka hiçbir yere gitmiyor galiba değil mi? Yani hep buradan geliyor yani. Sıfırdan başladığımız için. Hiç de oyunu bilmiyorum. Dur bakalım. Gideceğiz de. 420 375. Süper yavaş geliyor ha. Bir an korktum. 800 olmuş. 800. 800 alırız. Hemen gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Yavaşın içinden bile geçerim ama. Şu an o kadar çok şey yok şu an.
Hızlı da geliyor. Hadi oğlum hadi. Hadi hadi. Tamam. Korkmaya gerek yok. Bir tek ben kalmışım ya. Herkes gitmiş. Neyse böyle de iyiyiz. Böyle de iyiyiz. 10 numarayız. Ha, biri daha geldi. Biri geldi. Lan aha. Beyni yerleştirelim. Şunun biraz levelini arttıralım ya. Ha diyeceğim, alttakilerin levelini arttıralım ya. Onların daha fazla baksana. Ama 100 diyor. 100 diyor. <laughs> Şöyle. Bu 323 milyon. Bu kaç? Bu 25 milyon. Bu 1000 veriyor ama yok. Bir dakika, bu az. Değil mi? Az oluyor. Az mı çok mu lan bu? Anlarız şimdi. Yok, çok oluyormuş. Değil mi? Çok oluyor, çok çok. Tamam, çok oluyormuş. Bu birisinin verdiği brain rot. Benim kendi bulduğum kaç? Aynısı. Merhaba. Aynısı. Dur bakayım. Ha, bu biraz daha. Bunda şey var. Dondum kaldı, ne oldu lan? Ha. Bunda radyoaktif var sanırım. Ve bu biraz daha yüksek. Aynen, bir de levelini yükselttiğimiz için bu biraz daha yüksek olmuş oluyor. Ne oldu ya, internetimiz mi kötü? Sanırım internetimiz kötü. Çok güzel. Ama bu yıldırım nasıl hala geliyor ben anlamadım. Yıldırım yavaş, süper yavaş. İnternet kötü. Allah Allah. Oyundan attı. Çok güzel. Neyse, Allah'tan video kesmemiz gerek kalmadı. <laughs> Ama yeni bir server açılmış, bakalım. Ana. Zümrüt. Ha. Levelleri düşükmüş ya, onu fark ettim şimdi. Merhaba Destan. Evet, şeyinden isminden belli oluyor ya. Radyoaktif Event. Ne lan o? Etkinlik. Tamam aynen, onu almışız. Biz onu almışız ya. Üstte. Parlıyor hatta, baksana şuradan. <laughs> De bunların isimleri çok garip, çok garip ya. Tung tung tung. Sahur bu. Tung tung sahur bu. Neyse şunu levelini yükseltelim biz en iyisi. Aynen, bu radyoaktif etkinlikmiş zaten ya. Ben de diyorum ne bu? Şöyle biraz level basamıyoruz, tamam. Ne yapalım o zaman? Bu ne? Etkileşimde bulun. Ücretsiz Sigma çocuğu. Çocuğu. Şöyle bir spin atalım. 20 coin mi? Yani Robux istiyor. Çok güzel. Bu ne? Artı bir taşıma. Artı bir taşıyınca ne oluyor? Allah Allah. Yetişir miyim? Yetişirim tabi. Oraya gidemeyiz. <laughs> Demek ki etkinlikten kaynaklı herhalde burası, değil mi? Ana. Dur lan. Öldük. Çok güzel. Giremeyince oraya hızdan dolayı otomatikmen ölüyoruz. <laughs> Tim peyniri. Yıldırım. Bunların isimleri ne güzelmiş ya. Yıldırım, orta, süper yavaş, yavaş. Emoji de koymuşlar bir de. Ne güzel. Süper yavaş. Yok ya. Hadi dur bakalım. Şundan kaçmaya çalışıyoruz hadi. Hatta arkadan hızlı geliyor ama çok arkada o da ya. Sen mi daha hızlısın, ben mi daha hızlıyım? Ben daha hızlıyım tabii ki de. Anam lan geldi lan, geldi lan. <laughs> Lan. Sıkıştım. Çok güzel. <laughs> Hadi bakalım gel. Sen kimsin? Level. Level hadi gel gidelim level. Hızlı geliyor level. Level niye gelmiyor level? Mike. Dostum Mike. Level Mike. Uuu, hem internetimiz kötü hem de geçebiliyoruz. Hız hız. Ama buraya gelemedik, çok güzel. Buzul. Ne yazıyor lan orada? Hadi hadi hadi. Heh. Öldü. Level gitti. Level level oldu. 60.000.
O zaman burada çok nadiren çıkıyor böyle çok para veren secretlar, brainrotlar yani. Secret diğer oyunda vardı galiba sanırsam. Sanırım. <coughs> Süper yavaş. Herhalde oyuna Robux basmadan devam edeceğiz. Ah gözüm kaşınıyor. Yani Robux'un çok bir etkisi olacağı alabilir tabi de. Robux olmadan bu oyuna sıfırdan başlayıp ta ileri seviyeye kadar mesela Q veyahut da QD veren petlere kadar ilerlemeyi düşünüyorum. İnşallah. Tabi ne kadar çıkarsa, hiç baksana hiç çıkmıyor. 60 bin diyor, 400 bin diyor. En fazla. Ama bu event işi iyi oldu ya. Geçer miyim? Geçemem, geçemem. Allah kahretsin. Dur bakalım. Şu bizim gizemli ne varmış? Radyoaktif gizemli. Lan. Hile. Hile miyiz? Değiliz tabii ki. 217. Bende 175 var hala. Lan burada sıkıştım. Yani var ya, olur olmadık bütün yerlerde sıkışıyorum. Çok güzel ya. <laughs> Helal olsun yani. <laughs> Ne diyeyim. Neyse bari şuradan basalım biz de. Heh. Hız 182'ye yükseldi. Ben yine burada kaldım. Çok güzel. Reset. Evet. Şunları şöyle bir toplayalım bakalım. Ya gideceğim de en sonuna kadar. Herhalde bir saatte bir gelir radyoaktif. Acaba şöyle bir kural var mı da? Allah dur lan dur. Ölüyorduk az kala. Biri aldığı zaman başka birisi de alabiliyor mu? Alabiliyor mu acaba? Gel lan sen mi daha hızlısın ben mi daha hızlıyım, hadi lan. Ya. Abi çok hızlı olduğu için bir adım atacağım uzaya gidecek. Uzaya gitmeden size az bir adım atayım diyorum. Onu da atamıyorum. Ölüyorum. Of. Hadi bir ilerleyemedim ya. Bak işte bak bak. Bir adım atmak istiyorum, atamıyorum. En iyisi burada kalayım, en iyisi. Yoksa gidemiyoruz zaten. Lan heh.
Oraya yok. Hiç riske girmeyelim. Hiç riske girmeyelim. Zaten gidemiyoruz. Bak gitti, öldü. Ölmedi mi lan? Ölmüş. Hızlı mı daha hızlı, ben mi daha hızlıyım? Ben de bir şey. <laughs> Neyse. <laughs> Çok oldu bu. Yeter. Süper yavaş. Bunların alanları daha da mı genişliyor yoksa her zaman böyle mi? Şimdi bu biraz daha geniş gibi çünkü. Ay. Siz 50 kalsınız. Geç. Bence bu biraz daha geniş, baksana. Diğerlerine göre. Herhalde burada nadiren bulacağız ya. Hiç bulamıyoruz. Pet. Baksana. Hepsi çok az. Olmaz böyle. Olmaz böyle. Lan gidiyoruz. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz? Arda'ya niye vuruyorsun Arda'ya? Arda'ya niye vuruyorsun Mike? Yapma böyle Mike. Lan Mike'la aynı server denk gelmişiz lan. Çok güzel. 10 numara. Bu bir şey yaramıyor o zaman. <laughs> Niye koymuşlar? Evet bakın. Burası biraz daha dar. O zaman gittikçe başta anam. Tamam, bir görme fırsatı oldu en azından. Bakın. Hiç bildiğin sıfır denilebilecek kadar da az. Ya da sıfırdan daha fazla da neyse. <laughs> Bak burası ona göre biraz daha açık. Ama bu gene aynı. Bu da gene aynı. O zaman başlarda az, gittikçe yükseliyor. Hız seviyemiz arttığı için o yüzden diyorlar. Diyorlar dedim şimdi. O yüzden öyle bak. Sığamıyorum. Çok büyüğüm. <laughs> Bak şimdi daha da arttı. Şimdi daha da artacak. Çünkü sonlara doğru geliyoruz o yüzden. Ve gittikçe petlerin sayısı artıyor. Mike beni bir rahat bırak ya. Mike, Mike. Mike dedim. Mike. Rahat bırak beni Mike. Ben gidiyorum. Senin yüzünden öldüm Mike. Olmaz böyle Mike. Süper yavaş hızlı. Hemen kendimi salıyorum böyle. Sırf düşeceğimi bildiğim için. 40.000. Bunlar niye bu kadar hızlı ya? Bu da ben. Lan. Biraz da böyle mi oynasak? Biraz da böyle oynayalım. Hadi oynamayalım, vazgeçtim. VIP. Nasıl bana denk geliyor ya?
Hiç de mouse'la beceremem şunu uzaklaştırmayı. Hiç de sevmem. Heh. Böyle daha iyi. Yetişemeyiz ki. Gel bak başına bak. Nasıl dönüyor? Gel bak <laughs> nasıl geri dönüyor? Nasıl geri dönüyorlar? <laughs> Oğlum bütün server burada herhalde. Şuna baksana. Nasıl öldü lan o? Git bakayım, gidebileceğim mi? Gidemedi bak, geri dönüyor. <laughs> 45.000. Abi gel. Gel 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 gel, topla gel, topla gel. Heh. Bu bitmiyor ki böyle. Biz burada kadar kaldık o zaman. Sıkıştık. Yardım edin. Hayır yani neden süper yavaşın ardından yavaş yıldırım geliyor? Bir kere de gelmesin. Hiçbiri gelmesin. Oh. 45.000. Çok az. Radyoaktif yine gelse diyeceğim. Radyoaktifim gelmesin. Ha daha 50 dakika vardır lan. Ya da 40 dakika falan. Neyse, radyoaktif zaten denk geldi öyle ya. Ben anlamadım. Baka baka gidiyorum. Tsunami'yi unuttum. Buna lan 3 tane aynısından var. Ne bu? 200.000. 300.000. O ne? Bir dakika. Şu gitsin. Heh. 800.000. Aldık bunu. Bunda var zaten bizde. Bunda var. Böyle olmaz. Bunların yenilenmesi lazım. Acaba Rebirth mi atlasak? Ama şu an burada atlarsak çok kötü bir sonumuz olabilir. Başlangıca gidelim diyecektim. Bitmiyor ki şunlar da. Şu son bir 30 saniye şurada daha bekleyelim de bakalım. Yeni bir pet gelirse belki onu alırız. Ama hiç geleceğini zannetmiyorum yani. Gelmiyor ki. Düzgün bir şekilde pet gelse de. Biraz şuraları inceleyelim. Ha, geç. Index. Index ne oluyor? Lan ekran gitti. Oo. Bir kere şöyle zıplasam görüp görmeden öleceğim herhalde. Bitmiyor ki. Ha, yenilendi mi? Yenilendi, yenilendi. Heh. Oo, ölmedim. İçinden geçtim, ölmedim. Of, bir bakmaya fırsat gelmiyor ki. <clears throat> Hadi bakalım şimdi. 600.000, 400.000, 200.000, 200.000 geç, geç. 108.000 zaten buralar daha azdır. Mantık olarak. Hadi gidelim, hadi gidelim. Hadi gidelim ulan.
Yani oyunda çok fazla yapacak bir şey yok. Yani ya hile açacaksınız ya da böyle uzun bir süre böyle bu oyunu oynayıp da ne bileyim çok uzun yani çok para veren petler almamız gerekiyor. Mesela bu adam ne yapmış? Efsanevi, kozmik, kan. Herhalde şey grupları var bunun. Yok mu bir yerde bunların gruplarının sıralandırılması? 39 dakika daha var, çok var. O zamana kadar olmaz. Nasıl yapmış? Hepsini bu beyin rot neye değer? Güle güle. Güle güle. Bakalım. Keşke diğer öndeki gibi böyle tak diye çalabilsek ama Robux istiyor bunlar. Bu ne? Bu ne oğlum? 18 veriyor. Steel Brain Root. Brain Root. Sen armut armut armut. Sen bunları nereden aldın lan? Armut. Arda nereden aldın kardeşim? Dur bakalım üstüne bakalım. Bir şey yapmıyorum kardeş, sakin ol. Ne var üstte? Hiçbir şey. Çok hızlıyım, Allah kahretsin. Bak bende ne var Arda. Bir gök tanrısı yine yanına hemen oyunu yakala. Çok merak ettim neymiş bu? Lan! Keşke merak etmeseydim, dur. Hani nerede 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 nerede? Bu çok nadiren geliyor ya. Merak ettim, hiç elimde de kalma. Yok ki. Ay bak işte böyle oluyor. Bir kere geri adım atayım, atamıyorum. Bak işte bak gene oldu bak. Bir kere daha atacağım, sonra başka bir yere gidiyorum. Geriye gidiyorum. Öyle de olmuyor. Geriye gidince yine geri gelmek zorunda kalıyor. Lan bir dur be. Zaten bir şey olmuyor <laughs> vurunca da. Ne bu bak, kan. Efsane. Mike sen niye rahat durmuyorsun Mike? Bir rahat dur be. Sadece Resad. Allah Allah. Acaba tsunami ne olur? Canavar tsunami. Canavar. Niye canavar olunca ne oluyor? Bunlar çok mu normal? Hani oğlum bir gök tanrısı ya. Allah Allah. En sonda mı? Hadi. Genişleri. Gidemeyiz Arda. Resat gel Resat. Ne Arda'sı ya, Resat'mış ismi. Mike sen ne gidemezsin? <laughs> Mike oha lan. Ona mı çarptı o? Oo gidemiyoruz biz. Arda arda geliyor ya. Sıkıntı. Ne oldu Mike? Ne oldu Resat? Niye yanıma geldiniz? Hayırdır? Bir sorun mu var? Lan.
Hani sırf onun için mi gittim Mike? Burada daha güzelleri yok tabi de. Ne bu? Lost. Ne alacağım lan? Lost Trail. Ne değişik isim o ya. Ne o ne lan öyle? Yıldırım mı o? Yıldırımmış. Bir an tanıyamadım. Sen niye bunları buraya topluyorsun oğlum? Ben gidemiyorum. Gel ulan. İnternetim kötü ya biraz. <laughs> Ne bir anda geliyor, ölmeyeyim. Ölüyor sonra. <clears throat> Yani 100 kere yaşandı o sahne. Yıldırım. Bunlar rahat durmuyor ki. Aba. Oğlum sen bunları niye buraya topluyorsun? Ha, hiç anlamadım yani. Niye, neden böyle bir şey yapıyorsun? Neden, amacın ne? Allah kahretsin. Geldi mi? Gelemedi tabii ki. VIP olacağım mesela. Şurada duracaksın. VIP çok paradır ya. Lan ben geride miyim, ileride miyim? Aynı yerdeyim değil mi? Allah Allah, gene resetledi ya. Neyse arkadaşlar, en sonunda videoyu bıraktırmak istiyor bana Roblox. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.